Arkadaşlar günaydın. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. Üniversitelerimizdeki hocalarımızın yetersiz olması. Bu konuda birçok insan makaleler yazmış olabilir veyahut da konuşmuş olabilir. Bu beni ilgilendirmiyor. Ben kendi yaşadıklarımla, gördüklerimle size istatistiksel verilere dayanmadan bu konuyu anlatmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz verilere bakıyorsunuz arkadaşlar. Aa, öyle mi, azalmış mıyız? Azalmışız işte, akademisyenlerimiz yetersiz falan filan. Hep böyle diyorlar. Ama bunun asıl temel sebebini bulmuyorlar ve buna çözüm de üretemiyorlar. Hep herkes, yani bu konuyu anlatan herkes diyor ki akademisyenlerimiz yetersiz. Evet abi, yetersiz. Ne olacak abi? İşte bak buradaki verilere göre bizim ülke olarak çok geriledik. Evet abi, ne olacak abi? Buna cevap vermiyorlar. Ben önce kendi anımı anlatıp ondan sonra bu akademisyenlerimizin yetersizliği üzerine kendi bulduğum çözüm önerilerini size anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle bu benim yaşadığım bir anıyı anlatmakla başlayalım. Şimdi biz üniversitedeyiz, okuyoruz. Üniversitede okurken bizim bir hocamız var. O hoca da bize proje ödevi verdi. Web sitesi yapacağız. Web sitesi yapıyoruz falan filan feşmekan. Ondan sonra ben işte yaptım web sitemi, gönderdim arkadaşlar. Bunun üzerine hoca dedi ki ya dedi bu açılmıyor falan dedi. Tıklıyorum, farklı sekmeden açılıyor falan dedi. İşte bana düşük not verdi. Ben de bu düşük not üzerine itiraz ettim. Bundan sonra linkleri falan yanlış yapmışsın falan dedi. İşte teknik birkaç bir şey söyledi. Ben dedim ki hocam dedim siz bunu server Chrome üzerinde çalıştırmanız gerekiyor. Live server üzerinden açarsanız bu çalışır dedim. 55.00 portundan açmanız gerekiyor falan dedim. İşte anlattım bir şeyler. Teknik bir şeyler falan. Hoca ya öyle mi Mustafa dedi, ben server falan kuramam falan dedi. Ben Chrome üzerinden açıyorum falan dedi. Dedim ki ulan gerizekalı, ulan mal, ulan beynini siktiğimiz sala. Ah, böyle bir durdum, tamam mı? Öyle dedi ya, yani burada şey dedi, kötü yanlış bir şey söyledi, tamam mı? Teknik olarak yanlış bu. Bunu hiç bu işte uğraşan bir şeylerin yapabileceği bir hata değil yani. Böyle bir teknik bir hata söyledi. Ben dedim ki ulan dedim sen akademisyensen amına koyayım, ben sikime kravat takarım, senin profesör olurum amına koyayım dedim ya. Sikime kravat takar profesör olurum dedim ya. Bunlara akademisyen diyorlar amına koyayım. Ya abi bak, bu kadar cehalet olmaz, anladın mı? Bu kadar cehalet olmaz. Adam Notepad++ diye bir uygulama var. Ondan senelerdir şey yazıyor amına koyayım. HTML gösteriyor. Başka bir de CSS gösteriyor. Başka bir bok bildiği yok web sitesi hakkında. Ondan sonra çıkıp bize web sitesi öğretecek abi. Böyle bir şey olabilir mi? Sen daha kendi verdiğin dersi bilmiyorsun. Sen daha kendi verdiğin derste yeterli bir hoca seviyesinde değilsin. 40 yıl önce ne vardı abi? İşte bunlar vardı. Bunları gösteriyordu. 40 yıl sonra ne var? Aynı bunları göster. Ulan böyle saçma bir şey olabilir mi ya? İlk bir şeyleri ezberlemiş, öğrenmiş, herkese aynısını, herkese aynısını. Ulan bu ne ya? Bazı hocalar vardı bizim okulda bundan başka olarak. Açarlardı bir slaytı, aynı şeyleri bin defa anlatırlardı. Slaytı da böyle full yazı yazmış olurlardı ha. Görsel Normal bir sunum slide şeklinde değil. Full yazılar, metni kopyala yapıştır yapmış başka bir yerden. Kendi ya da akademisyen çalışmasından, makalesinden amına koyayım. Ondan sonra gelip bize evet arkadaşlar burada bu var falan. Ama bilgilerin birçoğu da çok eksik ve geride kalmış bilgiler arkadaşlar. Yani bunlar abi, bunlara akademisyen diyoruz biz ya. Biz bunlara para verip besliyoruz ya. Benim vergilerim bu insanlara gidiyor arkadaşlar. Benim vergilerim bu insanlara gidiyor ve onlar bize küstahlık yapabiliyor. Bu seviyedeler yani, anladın mı? Ben okurken hocam aman hocam aman hocam diye geziyorduk. Ben gezmiyordum da geziyorlardı yani. Not istemeye falan gidince hocam not versenize falan diyorduk. Vermiyorlardı. Çalışmanız gerekiyordu falan diyor. Bizi büte bırakıyorlardı. Ya böyle siktiri boktan bir şey olabilir mi ya? Böyle siktiri boktan bir şey olabilir mi? Bu çocuklar ne yapsın ya? Bu talebeler ne yapsın? Okumasın mı ya? Bu hocalar bok gibi eğitim seviyesindekiler bize nasıl not verebilir abi? Ben vereyim ona notu amına koyayım. O göndersin bana projeyi, ben vereyim. Ben daha çok biliyorum web tasarımı. Ben full stack bir adamım amına koyayım. Ben Node.js biliyorum. JavaScript biliyorum amına koyayım. jQuery biliyorum. CSS zaten HTML hepsini biliyorum amına koyayım. Sikerim bunu. Ben bundan mı eğitim alacağım lan? Bir bok bildiği yok. Bana eğitim vermeye çalışıyor. Şimdi gelelim benim bulduğum çözüm önerisine. Bunların hepsini atacağız. Hepsini atacağız. Tek bir gecede hepsini atacağız. Bunların hepsini attıktan sonra yeni hocalar alacağız alt taraftan. Ondan sonra onları da her sene sınava sokacağız. Her sene sınava sokuyoruz beyler. Her sene. Böyle bir şey olabilir mi ya? Her sene sınava gireceksin. Bakalım sen bu seneki bilgilere hakim misin? Bu senedeki bilgileri biliyor musun? Kendini geliştirmiş misin? Çağa yakalamış mısın çağa? Onu söyle bana kardeş. 30 sene 40 sene evvelkiyle bu zaman aynı değil. Dünya artık çok hızlı değişiyor. Ve bunu yakalamamız gerekiyor. Ama bunları yakalayamıyor. Ha yakalayamazsan da akademisyenliğin direkt biter. Bir sınav yapacağız. Diyeceğiz ki 2 artı 2 kaçtır mesela? Matematik öğretmeni ya. O dedi 5. Hadi siktir git. Ya da güncel bir soru soracağız, anladın mı? Bilmem şu anki bu anlattığınız konunun yeni gelişmeleri takip ediyor musunuz falan filan. O yeni gelişmelerle ilgili bir soru soracağız. Ama bilemedim mi? Hadi siktir git. Akademisyen falan değilsin amına koyayım. Zaten binlerce işsiz akademisyenlerimiz var. Önemli insanların hakkı yeniyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bunlar kim oğlum lan? Kendilerini bir şey sanıyorlar akademisyenlerimiz. Ben açık söylüyorum oğlum. Ben birçok akademisyene saygı duymuyorum. Ha aralarında vardır. Vardır aralarında çok iyi. Böyle çok süper makaleler yazıp böyle kendini geliştiren, güncel konular takip eden vardır. Ama birçoğu böyle değil. Bu yüzden de bunların alayının atılması gerekiyor. Benim de sinir stres olarak fazla yükselmemem gerekiyor. Esenlikler dilerim. Bugün de size bir derdimi anlattım. Ülkemizin o bohem durumundan size biraz da bahsettim. Ülkemizin bu zor ve çıkmaz durumundan size bir nebze bahsetmiş oldum arkadaşlar. Esenlikler dilerim. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız bu konularda daha entelektüel ve farklı düşünceleri öğrenebilirsiniz. Ben burada her düşünceye yer vermeye çalışıyorum. Tabii ki size her düşünceye yer veriyorum diye onların hepsini onaylamıyorum. Burada kendi düşüncelerimle o düşüncelerin ne kadar saçma olduğunu da açıklıyoruz. Kendimi övmeyeyim, <laughs> kanalımızı övmeyeyim.
İş ortadadır. Benim gibi böyle bir bu konulara netlik getirebilecek bir adama daha rastladıysanız gidin abone olun ama benim gibi yoktur yani, anladın mı? Herkes eleştirir, bu böyledir, bu böyledir der ama kimse bir açıklık getiremez. Tekrardan esenlikler dilerim. Bizimle kalın, hoşça kalın.